Ben aylardır sana ben bu kıza aşığım, bu kız da bana aşık diyorum. Ama sen nedense inatla kabul etmiyorsun bunu. Sen de ona kapıldın değil mi? O yüzden.
Çetin inanmıyorum sana ya. Ben Asiye'ye karşı öyle bir şey hissetmiyorum.
Ama o sana karşı hissediyor. Değil mi? Aşk Tom.
İğrenç bir insansın sen. Defol git şuradan.
Her ayrılık zor, bin yıldır söyler dururum. Öğrenmiyor kalp, görüldüğü üzere durumum. İnsan biraz olsun akıllanmaz mı? Büyümez mi er geç yanardağ gibi için için sönmez mi? Bu sinsi ateş vay yine mi keder, ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay, çileli başım ortasında kışın iyice beter vay. Yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay, çileli başım ortasında kışın iyice beter. Bu zor günlerde evet geçer bir gün, herkes farkında, herkes nasıl üzgün. İnsan biraz olsun akıllanmaz mı? Büyümez mi er geç yanardağ gibi için için sönmez mi? Bu sinsi ateş vay yine mi keder, ama artık yeter.
Salak.
Yine kapıda kara geceler vay, çileli başım ortasında kışın iyice beter vay.
Öpsene beni bir daha. Sen öpünce her şeyi unutuyorum.
Yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay, çileli başım ortasında kışın iyice beter.